Merhaba Nisan. Nisan sen ne yapıyorsun burada? Ne sayıyorsun sen? Şeftaliyi sayıyorsun. Nisan burada bir sürü şeftali var. Ne olacak bunlar?
Anne,
Heh. Anne bunlarla şeftali suyu mu yapacak? Meyve suyu olacak değil mi? Sen de kışın bunları içeceksin. Evet. Hı hı. Evet. Oo Nisan sen tüm şeftalileri alıyorsun ya. Ne yapacaksın onları?
anne varacak.
Ha, anneye verecek. Anne de onları şeftali suyu yapacakmış. Değil mi Nisan? Evet. Şeftalileri sayalım mı ne kadar varmış?
Bir, dört, beş, altı, yedi.
Aa! Nisan bakayım bakalım. Şeftalilerle bir bakayım bakalım sana. Nisan peki sen şeftali suyunu seviyor musun?
Evet.
Evet, Nisan şeftali suyunu çok seviyormuş arkadaşlar.
Ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum bile.
Ha? Ha?
Değişik.
Ha seviyorsun peki. Tamam bak bunlar da bitmiş, bunları yaptı anne. Evet. Hadi o zaman bay bay yapalım mı? Arkadaşlarına şeftali vereyim mi? Arkadaşlar bu, bu da sizin olsun. Eğer bize gelirseniz bizimle şeftali suyu içebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Unutmayın.
Evet.